İçerisi temiz komiserim.
Ferit Bey, karınızın burada olduğuna dair bir ihbar aldık. Cinayetle ilgili ya da eşinizin nerede olduğuna dair bize yardımcı olursanız seviniriz.
Komiserim, ben avukatım. Adalete yardımcı olmayı tabii ki isterim. Ama eşim burada değil. Bakın biz eşimle anlaşmalı olarak boşanma kararı aldık. O yüzden kendisinin şu an nerede olduğuna dair bir bilgim yok.
Peki Ferit Bey, bir şey duyarsanız, öğrenirseniz mutlaka bize haber verin. Ayrıca sizin de ifadenizi almamız gerekecek.
Tabii. En yakın zamanda gelir ifademi veririm.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Hadi çık. Gittiler.
Ya ben niye saklanıyorum? Ben niye saklanıyorum ki? Ben masumum Ferit, ben masumum, ben masum. Ben kimseyi öldürmedim. Ben katil değilim Ferit. Yemin ederim değilim. Gözümün önünde vurdular onu. Döndüm, silah sesi duydum. Baktım yere yığılmıştım. Öldürdüler. Ferit, Ferit ben katil değilim Ferit gerçekten. Ben masumum, ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Bunu sonra konuşacağız. Şimdi buradan gitmemiz lazım. Başka bir yere geçeceğiz. Al çantanı düş önüme.
Yaman'a aşık mısın Hande? Bak eğer aşıksan seni anlarım kızım. İnsan kalbine söz geçiremez. Ama bir gönüle de iki sevda sığmaz yavrum.
Anne ben Yaman'a aşık falan değilim. Sadece Betül'ü üzmemesini söylemek için gittim oraya. Asıl beni aklından kalbinden çıkartamayan o.
Sırtında akrep taşıyan kaplumbağa gibisin sen. Dereyi geçireceğim derken sırtından sokacağını bile bile niye Yaman'a gidiyorsun sen? Bak kızım ikisinden de vazgeç. İkisi de sana yaramaz Hande. Yaman'dan da vazgeç, Ferit'ten de kızım.
Anne, beni barlardan topladın. Doktorlara götürdün. Oldu mu? Olmadı değil mi? O yüzden o güzel çeneni yorma bence artık. Öyle zannettiğin gibi iki kişi falan da yok. Yaman yok.
Sadece Ferit var. Ben sadece Ferit'i seviyorum. Hande Sancakzade olmak istiyorum.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
Ne oldu? Bir sorun mu var? Bu saatte kim arıyor ya? Efendim?
Plan tıkır tıkır işliyor Hüseyin Bey.
Ne yaptınız?
Cesedi ve silahı polislerin bulmasını sağladık. Silahta da Ayşe'nin parmak izleri var. Yani bütün deliller Ayşe'yi gösteriyor.
Yerini ihbar ettiniz mi?
Evet, dağ evinde diye ihbarda bulunduk.
Ortalığı iyice toparlayın, tamam mı? Ben de sık sık aramayın. Polisin takibine yakalanmayalım. Çocuklara da söyle ağızlarını sıkı tutsunlar, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne oluyor Hüseyin? Kim ortalığı toparlıyor? Niye toparlıyor?
Yok bir şey ya. İşlerle ilgili.
Duydum konuştuklarını. Polisten kaçacak ne yaptın sen Hüseyin?
Ya şantiyede işçiler kendi aralarında kavga etmişler. Kavga büyümüş. Onu kapatmaya çalışıyoruz.
Sen onu benim külahıma anlat. Senin karanlık işlere bulaştığını ben bilmiyor muyum Hüseyin?
Biliyorsun değil mi? İyi tamam. Aferin sana o zaman ya.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Kendini yola sokamayan bir baba kızını nasıl yola sokacak ha? Sen bu saatten sonra Hande'yi nasıl dizginleyeceksin Hüseyin?
Ya derdin ne ya?
Derdin mi ne? Derdin mi ne? Herkes seni konuşuyor Hüseyin. Herkesin dilinde sensin. Etrafında bir tane düzgün insan yok. Hepsi it, kopuk, yiyici takımı. Bugüne kadar hiç kulak asmadım ama bundan sonra susmayacağım Hüseyin.
Zümrüt. Çarığı yırtık Hüseyin Usta'yı hatırlıyor musun? O adam namuslu adamdı. O adam dürüst. Senin gözlerinin içine bakan o fakir adamı ne kadar sevdin ha? Evimiz olacak. Arabamız olacak. Yazlığımız, kışlığımız olacak. İçinde hizmetçiler koşturacak. Azade'nin bir küpesi var. O da olacak. Bunlar nasıl oldu Az? Ha? Bunlar olurken Hüseyin hangi karanlık kapılardan geçti? Hiç düşündün mü değirmenin suyu nereden aktı? Ha?
Şimdi mi aklına geldi bunları bana sormak? Zümrüt, ikimiz de sütten çıkmış ak kaşık değiliz, tamam mı? Bu kadar.
Her zamanki gibi her şeyin suçlusu benim, öyle mi? Öyle olsun.
Ferit ben yemin ederim kimseyi öldürmedim. Ben Baha'ya nasıl kıyarım ya? Nasıl öldürebilirim onu? Nereye gidiyoruz? Ferit nereye gidiyoruz? Ya nereye götürüyorsun beni söylesene. Ya ben kötü bir şey yapmadım. Ben kimseyi öldürmedim. Ya evet Baha'nın yanına gittim, gittim ama ben Baha'yı öldürmedim ya. Ben bir şey yapmadım. İnanmıyorsan bırak beni Ferit. Hiçbir şey yapmayı istemiyorum. Bırak.
Ya susar mısın be? Susar mısın artık? Sus lütfen, sus! Sus!
Beyefendi lütfen siz burada bekleyin. Hastayı hemen müdahale odasına almamız lazım.
Abi ailesine haber vermemiz lazım ya. Canından kanından insan lazım yanında. Ara gelsinler.
Sen de canlısın Adnan yeğenim.
Bahtiyar amca ne diyorsun Allah aşkına ya? Benle evlatları bir miyiz? Ara Sinan'ı Ferit'i gelsinler yetişsinler hadi.
Kalp Yarası ATV'de.